Şimdi sizi programımızda görmek bize tabii hem sevindirdi hem onur kazandırdı.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizleri burada görmek gerçekten çok güzel. Sizin gibi değerli ağabeylerimizi. Ordu için neler söyleyeceksiniz? Bu Ordu bu kadar türkülerdeki ifadelerle birebir bu kadar şirin, bu kadar güzel bir yer.
Ordu'yu tabii görmek lazım, gezmek lazım. Cennetin bir köşesi olduğunu gezenler söylüyorlar.
Evet.
Zaten ben her sene gidiyorum, gitmezsem de rüyama giriyor. Bu sene, geçen sene yazın gidememiştim. Bir hafta önce Ordu'daydım. Tam tabiatın fışkırdığı zaman şu anda o kadar güzel ki fındıklar, çiçekler açmış, yapraklanmış.
En güzel zaman. Evet. Evet. Dirildiği dönem. Evet.
Biz deriz fındık adam saklıyorsa yaz geldi demektir. Adam saklıyor fındıklar şu anda.
Evet.
Yani yaprak açtığı için. Demek ki yaz geldi.
Eyvallah.
Perşembe'nin düzleri, yalan oldu sözleri. Pınar olmuş akıyor güzelin kızı. Nazlı yarın gözleri sürmeli boyuna. Pınar olmuş akıyor güzelin kızı. Nazlı yarın gözleri sürmeli boyuna. Yürü güzel yürü, saçlarını sürü. Dostun geçmiş karşına, güzelin kızı.
Biraz edalıca yürü, sürmeli boyuna. Derenin kıyısında su verdim patlıcana, canlarım kurban olsun güzelin kızı. Sendeki tatlı cana sürmelim oyna. Canlarım kurban olsun güzelin kızı. Sendeki tatlı cana sürmeli boyuna. Yürü güzel yürü, saçlarını sürü. Dostun geçmiş karşına, güzelin kızı. Biraz edalıca yürü, sürmeli boyuna.